Neler yaşandı deprem sırasında ve sonrasında?
Evet Rasim, yaklaşık 15-16 dakika önce biz de Erzurum merkezde depremi hissettik. Köprüköy yer olarak buraya çok uzakta değil. Depremi
Sefer seni biraz bekleteceğiz. Erzurum Valisi Okay Memiş telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Vali geçmiş olsun. Neler yaşandı detayları sizden dinleyebilir miyiz?
Sağ olun. Efendim daha çok yeni depremi biz de Erzurum'da hissettik ama şu anda AFAD, jandarma yetkililerimiz, kaymakam arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye'miz, belediye yetkililerimizle bütün köyleri tarıyoruz. Birkaç köyden yıkıma ilişkin bize ihbarlar geldi. Ancak henüz şükrolsun can kaybına ilişkin herhangi bir olumsuz durum bize intikal etmedi. Bütün imkanlarımızla beraber tamamıyla alana doğru bizler de hareket halindeyiz şu anda.
Sayın Vali, elbette çok sıcak olduğu için sıcağı sıcağına tabii ki bazı bilgileri de elde etmek güç ama 1983'te büyük bir deprem yaşamıştı Erzurum, haliyle 5'in üzerinde orta büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz.
Ancak evet,
Bu noktada vatandaşlara bir çağrınız var mı?
doğru.
Hani panik yapılmaması konusunda.
Efendim panik yapılmamasını tabii ki özellikle istirham ediyoruz. Yani vatandaşlarımız kendi konutunu en iyisi kendileri bilir. Yani güvenli olduklarını değerlendiriyorlarsa olumsuz bir şey beklemiyoruz açıkçası. Diğer taraftan barınma ve diğer ihtiyaçlarını da biz giderecek durumdayız. Bütün imkanlarımızla, İçişleri Bakanımız, AFAD yetkililerimizle ondan sonra ama henüz bu noktada vatandaşlarımızdan da bize ulaşan bir talep olmadığı gibi bizim de buna yönelik bir henüz tespitimiz yok. Çünkü çok yeni daha, yani dakikalar oldu deprem olalı.
Evet.
Ancak devletimiz bütün vatandaşlarının ihtiyacını giderecek güçtedir. Bunu özellikle ifade etmek isterim.
Sayın Vali, elbette yoğunsunuz, sizi de çok fazla tutmak istemiyoruz ama özellikle bizleri ekran başında izleyen Erzurumlular ve Erzurum'da yakını, eşi, dostu, akrabası olanlar da sizden duyacağı bir haberi merakla bekliyor. Köprüköy, merkez üssü Köprüköy, oradaki konut stoğu hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Efendim, evet. Evet.
Yani hani bir...
Efendim, şöyle, orası Tarihi İpek Yolu üzerinde Horasan, Köprüköy ve Pasinler ilçemiz var. Ondan sonra oradaki yani şeylerimiz olumsuz bir durum beklemiyoruz. Panik içerisinde olmasın vatandaşlarımız. Yani beklentimiz olumsuz bir şekilde olmayacak. Yani dediğim gibi biz de yani olayı detaylı bir şekilde öğrenmeye çalışıyoruz. Bütün köylerimizin muhtarlarıyla ondan sonra irtibat halindeyiz. Jandarmamız, polisimiz, ondan sonra vatandaşlarımızla beraber konuyu takip ediyoruz. Şu an için tedirgin olacak bir durum olduğunu, olmadığını söyleyebilirim.